Ay çok şükür yetiştirdim. Alo? Tamam, hemen geliyorum.
Gidelim mi?
Olur.
Hadi o zaman. Nasıl gidiyor? Memnun musun otelden?
İyiyim, bir şikayetim yok, sağ olun.
Güzel. Nereye gitmek istersin peki? Şu ileride güzel bir kafe var.
Öyle bir yere gitmemiz şart mı?
Ama iyi bir yerdir. Gençler de takılır oraya.
Yok yok, ondan değil. Ya şimdi ben alışık değilim ya. Ne bileyim, rahat edemem. Bu sefer ben seçsem olur mu?
Nasıl, burası uygun mu?
Harika. Kusura bakmayın. Belki pek alışık olduğunuz gibi bir yer değil burası ama bugünlük böyle olsun istedim.
Sorun yok, rahat ol. Ama neden özellikle böyle bir yere gelmek istediğini merak ettim doğrusu.
Hep öyle pahalı, şık yerlerde mi yersiniz yemeğinizi?
Çoğunlukla.
Madem öyle, o zaman bu güzel manzaranın tadını çıkaramazsınız.
Bu güzel kokuyu içinize çekemezsiniz mesela. Ağaçlar, su, toprak kokusu. Hadi derin bir nefes alsanıza. Hadi ama. Korkmayın, bir şey olmaz. Nasıl?
Güzel. Gerçekten çok güzel. Neredeyse unutmuşum böyle kokuların varlığını. Bunları mı yiyeceğiz?
Ya öyle gösterişli yerlerde insan kendini rahat hissedemezmiş gibi geliyor bana. Yok efendim, çatal burada olacakmış. Bıçak böyle kullanılacakmış. Küçük küçük parçalara ayırıp ağır ağır yenilecekmiş. Bunları düşünürken yediği yemeğin tadını alamaz ki insan. Niye öyle bakıyorsunuz?
Biliyor musun? Çok haklısın aslında. Yani şimdiye kadar hiç böyle düşünmemiştim.
O zaman bir günlük böyle olsun. Hepsini unutun istedim. Kim bilir belki yediğiniz lokmanın tadına varırsınız.